Kargalık Mahallesi'nde Muhtar Şaban Özbek'in öncülüğünde ve mahalle halkının katkılarıyla düzenlenen aşure etkinliği yoğun katılımla gerçekleştirildi. Kargalık Merkez Camii'nde Cuma namazının ardından yapılan etkinliğe vatandaşların yanı sıra siyasi parti temsilcileri, oda başkanları ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri de katıldı. Yaklaşık beş yüz kişiye aşure ikramında bulunduklarını belirten Kargalık Mahalle Muhtarı Şaban Özbek, "Halkımızla el ele verip kendi imkanlarımızla bu güzel etkinliği düzenledik. Aşure, paylaşmanın ve dayanışmanın sembolü. Mahalle halkımıza ve bizi yalnız bırakmayan herkese teşekkür ederiz," dedi.
كرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم زينا بزينة وختم القرآن، وألبسنا بخلعة وختم القرآن، وأدخلنا الجنة بالشفاعة وختم القرآن. Sen kabul eyle. Kargalık mahallemizde yaşlısından, gencinden, bayanından, erkeğinden, vefat eden ve aramızdan ayrılmış olan kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbi. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, muhabbetimizi daim eyle. Bozmak isteyenlere